Günlerden bir gün kadının bir tren istasyonunda treni bekliyordu. Kadın beklemekten epeyce sıkılmıştı. Ancak trenin kalkmasına baya bir süre vardı. Beklerken tren istasyonunun yiyecek makinesinden bir kutu kurabiye satın alıp gazetesini okurken kurabiyeleri atıştırmak için oturacak bir yer buldu. Gazetesine o kadar kapılmıştı ki yanına oturan adamı fark etmemişti bile. O esnada yanındaki adamın kurabiyeleri izin almadan yediğini fark etti. Kadın bu durumu görmezden gelip gazetesini okumaya devam etti. Ama her fırsatta saate bakıp bir an önce trenine binip gitmek istiyordu. Kurabiye hırsızı kurabiyeleri yavaş yavaş yerken kadın görmezden gelmeye devam ediyordu. Bir süreden sonra kadın artık öfkelenip kendi kendisine dua etsin ki insanlığımı kaybetmedim. Her daim öfkemi tüm şartlar altında kontrol altına almamı ailem zamanında bana öğretti. Yoksa burada bu adamı rezil ederdim. Bu düşünceleri düşünürken kadın kurabiyelerin paketinin son bir adet kurabiye kalmıştı ve kadın kurabiye hırsızın şimdi ne yapacağını merakla bekliyordu. Kurabiye hırsızı yüzündeki tebessüm bir gülüşle son kalan kurabiyeye elini uzatmıştı. Son kal- kalan kurabiyeyi ikiye böldü. O esnada kadın elindeki kurabiyeyi bir anda kapıp "Aman Allah'ım, ne kaba bir adam böyle. Ne teşekkür etti ki ne de izin istedi" diye düşünmüştü. Kadın daha önce hiç bu kadar sinirlenip öfkelendiğini hatırlamıyordu. Bu sırada kadının kalkacağı tren anonsu yapılınca kadın eşyalarını toplayıp trene doğru ilerledi. Sonunda trene gidip eşyalarını oturacağı koltuğun üst bölümüne yerleştirdi ve bileti görevliye uzatmak için çantasını eline uzattı. Bir anda şaşkınlık içerisinde kala kalmıştı. Çantasından bir kutu açılmamış kurabiye kutusu çıkmıştı. Büyük bir pişmanlık ve acı şeklinde "Bu kurabiyeler benim. Meğer istasyonda beraber oturduğumuz benim kurabiyeleri yediğim sandığım kurabiyeler o adamınmış. Meğer adam kurabiyelerini benimle paylaşmış."
Kadın çok pişman şekilde o adamdan özür dilemek istemişti ama artık çok geçti. Meğer sert ve izinsiz kurabiyeleri yiyen adam kurabiye hırsızı kendisiymiş. Hayat başkalarını suçlamadan önce kendimize dönüp bakmamız gereken yerdir.